10 Ağustos 2023 Van şehrinin tarihi kalesinde Ali Haknazari önderliğinde bir Hun Promotion profesyonel boks gecesi. 5 farklı ülkeden 16 şampiyon sporcular, 16 şampiyon Türk sporcuyla Doğu'nun kalbi Van'da karşı karşıya geliyor. Özel konuğumuz Survivor All Star ve boksun olimpiyat şampiyonu Adem Kılıççı. Traktör Sazi futbol takımı taraftarları ve sizlerle bir araya geliyor. Organizasyon koordinatörü Van'ın dövüş sanatları gururu Tuşba Kaplanı Serkan Saki. Genel koordinatör radyo televizyonların tanınmış yüzü Mehmet Fatih Yılmaz. Türk rock müziği starları Hasan Abdülazimzade ve Nazilli Babapor ile muhteşem müzik şöleni ve uluslararası şampiyonların kıran kırana mücadele edeceği bu unutulmaz boks gecesine hazır mısınız? Ringlerin heyecan dolu sesi, Tarık Sayan'ın sunumu ve ünlü promotör Nusret Öncü'nün yorumuyla. Canlı yayın 10 Ağustos saat 20.30 World Türk ve AZ Star TV ekranlarında.